Alo.
Ee, hanımefendi buyurun, pro- programımıza hoş geldiniz.
Hocam. Hoş bulduk hocam. Benim bir sorum olacaktı hocam size.
Bu, buyurun, buyurun efendim.
Benim e, ben kırk dört senelik evliyim. on altı yaşında evlendim. on altı yaşından beri şiddet, küfürlü her şey, hani kırk dört seneden beri görüyorum.
Evet.
Ne, ne, ne yapmam lazım hocam?
Bacı,
Ayrılmak zaten olmuyor bizim burada.
e, çocuğun var mı peki senin?
Olmuyor. Üç tane çocuğum var. Üç tane çocuğum var.
Üç tane çocuğun var. E ne yapacaksın? Yani şimdi e, ka- kaç yıl, e, yirmi yıldır evlisin herhalde.
Zaten ayrılamam da kırk dört seneden beri çekiyorum.
yirmi yıldır evlisin herhalde.
Evet, evliyim. Hiç yoktan sinirleniyor. Allah, kitap, her şeyime küfür ediyor. Anama, her şeyime. Ben diyorum beni döv de diyorum. Hani beni Allah'a etme küfür diyorum. Artık çok bunaldım. Hani Allah'a küfür ediyor.
Bacı ya bir defa Allah'a küfredenin Allah'a küfredenin imanı da yoktur.
Söylemeye bile utanıyor.
Bilerek yapıyorsa bu işi. İki, nikahı da yoktur zaten.
Bilerek sinirlenip yapıyor, sinirlenip yapıyor. Aa, hiç yoktan sinirleniyor. Hiç yoktan hiçbir şey yok. Bir şey yok.
E, melekler de melekler de günün birinde sinirlenirler, ona gerekeni yaparlar yani.
Ben de beddua ediyorum hocam.
E, evet.
Ona karşı edemiyorum da geriden ediyorum. Yalan yok.
E, beddua, beddua, eğer bu kaç yıldır sana şiddet uyguluyorsa, Allah'ına, kitabına, senin ailene, senin ailene, babana, annene küfrediyorsa o çoktan e, bedduayı hak etmiştir.
Beddua ediyorum. Evet, kırk dört yıldır, kırk, kırk dört. Evet. Evet.
Sen etmesen de onun siciline yazılmıştır. Bu adama özel muamele yapılacak diye. Ahirette ona özel muamele yaparlar yani. Kusura bakmasınlar. E, Allah sabreder ama Allah'ın tokatı da şiddetlidir. E, bu nedenle de sen imkanın olduğu gün ondan ayrıl kardeşim. İmkanın bulur bulmaz ondan ayrıl. Çocuklarınla kendine Allah bir yol çizer size, bir yol gösterir. Böyle bir, bir kişinin yanında durulmaz tabii ki. İşin bana dini boyutunu soruyorsun. İki özel iki şey var dini boyut itibariyle. Bir, Allah'a, peygambere, kitaba küfreden bir adamın dini olmaz. Müslümanlığı olmaz yani. İki, nikahı olmaz. Çünkü nikahı Allah adına helal kıldı. E, helal kıldı, Allah inkar ediyor. Allah'ı inkar eden kişinin, küfreden hele özellikle kişinin dini nikahı da olmaz, dini de olmaz. İkisi de olmaz. Sabahtan akşama, akşama kadar ben Müslümanım desin, kıymet ifade etmez. Ama ne olur? Ben zulmetmişim, zalimlerdenim, ben yanlış yaptım, ben günahkarım, Allah beni affet, ben şirk işledim, tövbe istiğfar ediyorum der. Müslümanlığa yeniden girer, yeniden dönüş yapar. Geçirdiği bütün ameller boşuna gider. Kıldığı namazlar, ibadetler, oruçlar, alimlerin bir kısmına göre dinden çıkan adamın daha önce yapmış olduğu bütün ibadetler sıfırlanır, gider. Çünkü Allah'ı tanımadı. Bakın, günahkar olduğu ayrı şey, Allah'ı tanımadığı ayrı şey. Günahkar olsa herkes bizim gibi, hepimiz günahkarız. Allah affeder etmez kendi bileceği. Ama inkar ederse, küfrederse yani Allah'a, peygambere, kitaba, kıbleye, Kabe'ye küfrederse bir defa dini kalmaz onun. E, Kur'an yakan adamla ne farkı var?
Kur'an yakanın bari dini dinimiz değil. Yani bu ise göğe Müslüman kendi kabul ediyor ama aynı şey yapıyor. Arada ne fark var? Biri diliyle yapıyor, biri eliyle yapıyor. Allah ıslah etsin, Allah seni de kurtarsın şerrinden inşallah.